P K K, Türk ordusunun üstün teknolojisine karşı yeraltı tünellerine sığınıyor. Tarihi anlaşma, P K K elebaşı Mustafa Karasu'yu çıldırttı. Bizi sattınız. Türkiye'yi artık oradan çıkaramazsınız. Ta Nea:Türkiye topyekün bir savaşa hazırlanıyor. Rus medyası, Putin Erdoğan'ı uyardı. Zelenski ile takılma. Putin'den ilginç hareket. Hufpost, Türkiye'nin Osmanlı jeostratejisine geri dönüşü. Bölgesel güç olarak yeniden yükseliş. İngiliz basını, Türkiye Afrika'ya hızlı bir giriş yapıyor. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. A B D merkezli Orta Doğu portalı El Monitor, P K K'nın Türk ordusunun üstün teknolojisine karşı yeraltı tünellerine sığındığını kaydetti. Türkiye'nin İran kuzeyinde P K K'ya karşı yürüttüğü mücadele son dönemde büyük bir ivme kazandı ifadesi kullanılan haberde, Türk ordusu İran kuzeyindeki P K K unsurlarına yönelik yaz operasyonlarında şimdiye kadarki en büyük askeri saldırılardan birini gerçekleştirdi. Amerikan Barışı Koruma Timleri Enstitüsü'nün raporuna göre Türkiye bu bölgede yetmişten fazla üs ve askeri karakol kurmuş durumda. Terör örgütü P K K'nın sözde silahlı kanadı H P G'nin sözde sözcüsü Serdar Yektaş, Türkiye'nin İran kuzeyindeki operasyonlarına karşı örgütün stratejisini değerlendirdi. Yektaş'a göre P K K, Türk insansız hava araçları ve keşif uçaklarına karşı koyabilmek için dağlık bölgelerde yeraltı tünellerine sığınma stratejisini benimsedi. Bu tüneller P K K'nın kayıplarını askeri düzeye indirmek için kritik bir rol oynuyor. Yektaş, Türk ordusunun üstün teknolojisinin P K K'nın hareket kabiliyetini yavaşlattığını, zaman zaman da durdurduğunu kabul etti. Buna rağmen P K K'nın Türk saldırılarına karşı elektronik harp ve anti-drone teknolojisi gibi yöntemlerle sözde direnişini sürdürdüğünü belirtti. Yektaş bu teknolojilere nasıl eriştikleri konusunda detay vermekten kaçındı. Yektaş, İran kuzeyindeki dağlık bölgelerde inşa edilen yeraltı altyapısının Afganistan ve Ukrayna gibi diğer bölgelerdeki savaşlardan esinlenerek geliştirildiğini ifade etti. Terör örgütü elebaşlarından Mustafa Karasu, Ankara ile Bağdat arasındaki tarihi anlaşma hakkında Türk devleti ile bu anlaşmayı yapmak bizi satmaktır dedi. Türkiye-Irak yüksek düzeyli güvenlik mekanizmasının ardından iki ülkenin savunma bakanları tarafından askeri güvenlik işbirliği ve terörle mücadeleye dair mutabakat zaptı imzalanmış, Bakan Hakan Fidan anlaşmayı tarihi bir gelişme olarak nitelendirmişti. Irak Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Hüseyin, imzalanan anlaşmayla ilgili zannediyorum bu iki ülkenin tarihindeki ilk mutabakat zaptıdır ifadesini kullanmıştı. Anlaşma maddeleri arasında Türkiye ile Irak arasında terörle mücadele için Bağdat'ta Ortak Güvenlik Koordinasyon Merkezi ve Başika'da da Ortak Eğitim ve İşbirliği Merkezi kurulması da vardı. P K K'nın televizyon kanalında konuşan terör örgütü elebaşlarından terörist Mustafa Karasu şu ifadeleri kullandı. Ama şunu söylemek gerekiyor. Şu andaki Irak yönetiminin gerçekten tarih bilgisi ve okuması zayıf. Böyle anlaşılıyor. Türk devletini tanımıyor. Günlük politika üretiyor. Şu anda Türk devleti şantaj yaptı.
Suyu şantaj olarak kullandı. Şimdi gevşetiyor. Irak'ta bu oyuna geliyor. Kesinlikle Irak'ın çıkarına değil. Şu andaki o iktidar, Sudani ve yardımcıları bin pişman olacaklar. Türkiye ile bu ilişkiler sürdürdükleri için. K D P'nin şantajına böyle boyun eğdikleri için pişman olacaklar. Irak tarihi onları nasıl anlayacak? Bu kadar Türk devletinin tanımama, Türk devletinin bir nevi havuç sopa politikasına boyun eğme. Tam havuç sopa politikasına teslim olmuştur Irak. Türkiye ile ilişkiden dolayı ekonomik alan biraz rahatlayacakmış. Bu satmadır. Bunun başka anlamı yok. Biraz ekonomik rahatlatma, biraz su imkanı bulma temelinde Türk devletiyle bu anlaşmayı yapmak Irak'a satmaktır. Iraklılar demiş ki Başika'da Türkler eğitim alacak. Kendileri de etkili olacakmış. Kendinizi kandırıyorsunuz. Türklerin işgalini meşrulaştırdınız yani. Kim çıkaracak Türkiye'yi oradan? Çıkacağını mı sanıyorlar? Dedi. Türkiye'nin Ege Denizi'nde yayınladığı yeni notam Yunan egemenliğine bir darbe olarak nitelendirildi. Yunan uzmanlar bu hamlenin Yunan hükümetinin tepkisizliği ve Türkiye'nin artan agresif yaklaşımıyla birleşerek büyük bir risk oluşturduğunu kaydetti. Atina Üniversitesi Siyaset Bilimi Profesörü Panagiotos Iokemidis, Ta Nea gazetesindeki makalesinde Yunanistan tarihinin en kritik kavşağında ifadesini kullanarak şöyle devam ediyor. Tüm Helenizm bugün olduğu yere gelmek için savaştı, kan döktü, kurban verdi ama kazandı. Şimdi ise sözde her şeye gücü yeten Amerika'nın bile mantıksız taleplerine boyun eğdiği bir Osmanlı Türkiye'siyle çok küçük onurlu uzlaşma yoluyla Yunan egemenlik haklarının olası teslimiyetini duyuyoruz. Yunanistan kırk bin yıllık bir tarihe sahip bir halkın ülkesi olarak en azından atalarımızın yaptığını yapmalı ve barbarlarla herhangi bir pazarlığı reddetmelidir. Şantaj oyunu oynayan ve NATO'nun ikinci büyük ordusuna sahip sözde güçlü Türkiye imajını öne çıkaran Türkler, tek bir kurşun bile atmadan kendi çıkarlarını korumaya çalışıyorlar. Çünkü yaptıkları tam da bu. Türkiye'nin bize karşı saldırgan bir eylem için yoğun hazırlık yaptığı bir dönemden geçiyoruz ve bu da Yunanistan'ın hazırlık yapmasını ve daha dikkatli olmasını gerektiriyor. Türkiye sipariş ettiği bu cephanelik ve silahlı kuvvetlerindeki hazırlıklarla Yunanistan'la olası bir topyekün ve uzun süreli savaşa hazırlanmaktadır. Türk yetkililerin son açıklamaları ve son aylardaki olayların seyri yakından okunduğunda Yunanistan'la Türkiye arasında yakın gelecekte özellikle de çıkarılması ertelemeden ertelemeye giden Girit'in güneyindeki yataklar söz konusu olduğunda bir çatışma riskinin arttığı görülmektedir. Çatışmaya doğru ilerlemesi halinde Türkiye'ye ciddi sonuçların beklemesi muhtemeldir. Ankara'nın planları ve hamleleri Ege ve Kıbrıs'ı tehdit eden güçlerin yaratılmasıyla artık son derece kavgacı bir hal almıştır. Bu nedenle Yunanlılar olarak kendimizi psikolojik olarak hazırlamalı ve ulus olarak sonuna kadar mücadele etme kararı almalıyız, dedi. Öte yandan emekli Koramiral Iatridis ise bugün Sky televizyonunda yaptığı açıklamada Türkiye uluslararası toplumdan, Avrupa'dan, NATO'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden bir tepki gelmezse ihlallerle bir oldu bitti yaratacak ve ardından Yunanistan'ı bir müzakereye davet edecek, hukuki bir çözüm değil, siyasi bir çözüm istiyor, dedi.
Rusya Dışişleri Bakanlığı, Ukrayna'ya silah temin etmemesi ve Batı ülkelerinin politikalarına katılmayı reddetmesi için Türkiye'ye çağrıda bulundu. Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanlığı resmi bir yazılı açıklama yaptı. Açıklamada on dokuz Ağustos'ta Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Mikhail Galuzin'in talebi üzerine Türkiye'nin Moskova Büyükelçisi Tanju Bilgiç'i kabul etti. Ukrayna'nın durumu tartışıldı. Rusya'nın Batı silahlarının Ukrayna'ya daha fazla pompalanmasının kabul edilemez olduğu ve bunun sadece çatışmanın daha da tırmanmasına, uzamasına ve boş yere can kaybına yol açacağı yönündeki tutumu vurgulandı. Türkiye'ye Batı ülkelerinin bu tür yıkıcı politikalarına katılmayı reddetmesi çağrısında bulunulmuştur ifadeleri yer aldı. Ancak bu hadise uluslararası basında Rusya Türkiye'yi azarladı mealinde dezenformasyona yönelik haberler yayılmaya başladı. Yunan basını her şey birden değişiyor, Putin Erdoğan'ı uyardı ifadesini kullanırken Rus basınından da dezenformasyona yönelik haberler yapıldı. Rusya'nın büyük medyalarından Sipresa da Türkiye'ye sert bir parmak sallandı. Zelenski ile takılma başlıklı makalede askeri uzmanların görüşlerine yer verildi. Haber şöyle devam ediyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın bildirdiğine göre Türkiye Cumhuriyeti'ne kolektif Batı ülkelerinin böylesine yıkıcı bir politikasına katılmayı reddetmesi çağrısında bulunuldu. Türkiye ile Ukrayna arasındaki askeri teknik işbirliği Ukrayna Savaşı'ndan çok önce başlamıştı. Örneğin Türkler iki bin on sekizden beri Bayraktar silahlarını Kiev'e tedarik ediyor. Eylül iki bin yirmi birde ise Ukrayna Savunma Bakanlığı ile Bayraktar Savunma arasında İHA bakım ve personel eğitimi için bir eğitim ve test merkezi kurulmasına ilişkin bir anlaşma imzalandı. Aynı zamanda Ukrayna donanması için dört ada tipi füze korvetinin inşasına başladı. Özel askeri operasyonumuzun başlamasıyla birlikte Ankara ve Kiev arasındaki işbirliği daha da yoğunlaştı. Açıkçası bu, Ukrayna ve Türkiye savunma sanayilerinin son dönemde ne kadar iç içe geçtiğini gösteren örneklerin sadece küçük bir kısmı. Bu da Ankara'nın Kiev'e verdiği desteğin ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Rus Dışişleri Bakanlığı'nın çağrısına Türkiye'den herhangi bir tepki gelecek mi sorusunu cevaplayan siyaset bilimci Azdar Kurtov, Ukrayna'ya silah sevkiyatı konusunda Türkiye'nin dış politikasında köklü bir değişiklik beklememeliyiz. Türk politikası bir doğu politikasıdır ve doğuda bir politikacının temel niteliği kurnazlıktır, dedi. Türkiye'nin ortaklarını genişlettiğini ve bu konuda çok başarılı olduğunu kaydeden analist, Türkiye, Kuzey Atlantik İttifakı, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin yanı sıra eski Sovyet coğrafyası, Rusya ve Müslüman dünyasıyla işbirliğinden faydalanmaktadır. Aynı durum eski Sovyet coğrafyası için de geçerli. Evet, Türkiye Rusya Federasyonu ile normal ve dostane ilişkiler sürdürüyor ama aynı zamanda eski Sovyet coğrafyasında pan-Türkizm politikası izlemekten de geri durmuyor. Bunun en son örneklerinden biri de Türkiye'nin Karabağ çatışması sırasında Azerbaycan'a silah ve açık askeri yardım sağlamasıdır. Bu arada Türkiye'nin bu politikası başarılı oldu. Bu da Türkiye'nin bu politikadan başka yönlerde de vazgeçmeyeceği yönündeki hipotezimi bir kez daha doğruluyor. Bir ya da iki kez başarılı olduysa bu politika devam edecektir. Ankara neden Ukrayna'yı silahla beslemeye devam ediyor sorusuna ise Türkiye'nin Ukrayna'ya yaptığı silah sevkiyatı o kadar büyük ölçekli değil, belirleyici bir rol oynamayacaklar. Karadeniz'in suları Rusya'nın kontrolünde. Öyleyse Ukrayna donanması büyük su üstü gemilerini kullanamaz.
Dolayısıyla Türkiye'nin yaptığı Ankara'ya uygulanan baskıya karşılık olarak düzenlemek zorunda kaldığı Ukrayna ile dayanışma amaçlı halkla ilişkiler eylemlerinden başka bir şey değil. Güç merkezleri arasındaki bu manevra politikası nedeniyle Türk silahlarının tedariki muhtemelen devam edecek dedi. Rusya buna herhangi bir şekilde karşılık verir mi sorusunu Rus siyaset bilimci şöyle cevaplıyor. Rus yönetiminin Ankara ile ilişkilerinde bunu sorun etmeyeceğini düşünüyorum. Evet, Dışişleri Bakanlığımız bir açıklama yaptı ama bunun ciddi bir takibi olması pek mümkün değil. Rusya şu anda Türkiye ile birçok alanda işbirliğine ilgi duyuyor ve Kremlin'in bu işbirliğinden vazgeçmeyeceğini düşünüyorum. Gazetecinin o zaman biz kime ve neye çağrı yapıyoruz sorusuna ise bence diplomatların görevi durumun değişebileceği umuduyla ilişkilerdeki sorunlu noktaları işaret etmektir. Ve gerçekten de değişebilir. Her şeyden önce cephede ifadelerini kullandı. Öte yandan Rusya Devlet Başkanı Putin, iki bin on bir yılından bu yana ilk kez Rusya'ya bağlı Çeçenistan Cumhuriyeti'ne sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Putin, başkent Grozny'de Çeçenistan lideri Ramazan Kadirov ve diğer yetkililer tarafından karşılandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e Çeçenistan ziyaretinde yeni açılan Hazreti İsa Camii'nde Kur'an-ı Kerim hediye edildi. Putin, Kur'an-ı Kerim'i öperek kabul etti. Kadirov'un yardımcısı ise Putin'e Kur'an-ı Kerim'den Enfal suresinin on yedinci ayetini okudu. Yunan medyası Hufpost'ta yer alan jeopolitik analist Alexandros Itimidis imzalı bir makalede Türkiye'nin Osmanlı jeostratejisine geri dönüşü, yeniden yükseliş başlığıyla şu ifadelere yer verildi. Ankara, son yıllarda dış politika sahnesinde Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihsel stratejilerinden esinlenen bir yaklaşımı benimsemeye başladı. Bu neo-Osmanlıcı politika, Türkiye'nin etkisini yeniden genişletme, tarihsel olarak Osmanlı egemenliği altında olan bölgelerde nüfus kazanma ve bölgesel bir güç olarak rolünü pekiştirme amacını taşıyor. Osmanlı İmparatorluğu yüzyıllar boyunca Anadolu'dan başlayarak Balkanlar, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da geniş bir coğrafyada hakimiyet kurmuştu. Bu hakimiyetin arkasında yatan stratejiler, askeri fetihlerin yanı sıra yerel halklarla işbirliği yapma, kültürel ve dini bağlar kurma, düşük vergilendirme ve koruma sağlama gibi unsurlara dayanıyordu. Bugün Türkiye bu stratejilerden ilham alarak eski Osmanlı topraklarında ve ötesinde etkinliğini artırmayı hedefliyor. Türkiye'nin dış politika vizyonu özellikle iki binli yıllardan itibaren belirginleşen neo-Osmanlıcı bir yaklaşımla şekillenmiştir. Eski Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun stratejik derinlik doktrini, Türkiye'nin tarihi ve kültürel bağlarının güçlü olduğu coğrafyalarda daha aktif bir rol oynamasını öngörüyor. Bu çerçevede Türkiye, Balkanlar, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da ekonomik, kültürel ve askeri etkisini artırmayı hedefliyor. Balkanlarda Türkiye, Arnavutluk, Makedonya, Bosna Hersek ve Bulgaristan gibi ülkelerde ekonomik yatırımlar, kültürel işbirliği ve Türk dilinin ve İslam dininin yaygınlaştırılması gibi modern araçlarla nüfuzunu artırıyor. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı ve diğer sivil toplum kuruluşları bu süreçte önemli roller üstleniyor. Ayrıca Türkiye'nin bölgedeki askeri varlığı da bu stratejiyi destekleyen unsurlardan biri olarak öne çıkıyor.
Doğu Akdeniz'de ise Türkiye, deniz yetki alanları, enerji kaynakları ve bölgesel güvenlik konularında aktif bir politika izliyor. Bu çerçevede Türkiye, Yunanistan ve Kıbrıs'ta olan anlaşmazlıklarını tarihsel referanslarla savunarak bölgedeki etkisini artırmayı amaçlıyor. Türkiye'nin bu stratejik hamleleri Osmanlı İmparatorluğu'nun genişleme ve kontrol stratejilerine dayanıyor. Ancak modern Türkiye bu stratejileri günümüz koşullarına uyarlayarak bölgesel ve küresel bir güç olarak yeniden yükseliyor. Yunanistan ise Türkiye'nin bu revizyonist politikasına karşı koymak için batılı müttefikleriyle ittifaklara yöneliyor. Türkiye'nin Osmanlı jeostratejisine geri dönüşü bölgesel denklemleri yeniden şekillendirirken Ankara'nın tarihsel derinlikten beslenen bir dış politika modeliyle bölgesel güç olma yolunda kararlılıkla ilerlediğini gösteriyor ifadelerine yer verildi. İngiliz ekonomi medyası Oil Price, Türkiye Afrika'nın enerji ve madencilik sektörlerine hızlı bir giriş yapıyor başlıklı bir habere imza attı. Türkiye, Afrika'daki etkisini genişletme ve enerji güvenliğini güçlendirme hedefleri doğrultusunda kıtada hızla ilerliyor ifadesini kullanan İngiliz medyası, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın merkeziyetçi liderlik tarzı sayesinde Türkiye'nin Afrika'da büyük bir atılım gerçekleştirdiğini kaydetti. Yazı şöyle devam ediyor. Önümüzdeki ay Türkiye'nin Oruç Reis araştırma gemisi Somali açıklarındaki petrol sahalarını keşfetmek için bölgeye gönderilecek. Bu hamle Türkiye'nin Afrika'daki enerji yatırımlarını çeşitlendirme ve kıtada uzun vadeli bir varlık oluşturma çabasının bir parçası olarak değerlendiriliyor. Somali, Türkiye'nin Afrika'daki stratejisinin merkezinde yer alıyor. Türkiye, Somali'de en büyük deniz aşırı askeri üssünü işletiyor. Başkentin limanını ve havalimanını yönetiyor ve Somali hükümetine askeri destek sağlıyor. Ayrıca Türk drone şirketi Baykar, Somali'ye T B iki model dronlar tedarik ederek ülkenin Eş-Şebab'a karşı mücadelesine katkıda bulunuyor. Uluslararası Kriz Grubu'nun Doğu Afrika kıdemli analisti Omar Mahmud, Somali, Türkiye için Afrika Boynuzu ve Hint Okyanusu alanlarındaki etkisini ilerletmek için jeostratejik bir konum sunuyor. Somali ile olan ilişki, Türkiye'nin Afrika kıtası genelinde diplomatik, ticari ve güvenlik bağlarını derinleştirmeye yönelik genel stratejisi için hem bir test örneği hem de bir basamak taşı işlevi gördü, dedi. Libya Sadek Enstitüsü Düşünce Kuruluşu'nda Ankara merkezli bir araştırma görevlisi olan Batu Coşkun, Bloomberg'e Afrika, Türkiye'nin ilginç çünkü tüm yeni bulduğu aktivist dış politika araçlarını ve hedeflerini deneyebileceği bir nokta dedi. Bir yandan yardım, eğitim ve Türkçe dil merkezleri gibi yumuşak güç, diğer yandan da ticaret ve ekonomik ilişkiler diye ekledi. Ancak Türkiye'nin Afrika'daki etkisi Somali ile sınırlı değil. Türkiye, Nijer'de altın arama faaliyetlerine de başlamış durumda. Türk madencilik şirketi M T A, bu ülkede altın arama çalışmalarını sürdürüyor. Ayrıca Türkiye son üç ayda Cezayir, Fildişi Sahili ve Zimbabwe gibi ülkelerle görüşmeler yaparak kıtadaki madencilik ve enerji sektörlerine yönelik yatırımlarını genişletme planları yapıyor. Türkiye'nin Afrika'daki bu hızlı ilerleyişi Erdoğan'ın merkeziyetçi liderlik tarzının etkisiyle gerçekleşiyor. Türkiye'nin Afrika'da enerji ve madencilik sektörlerindeki bu atılımları ülkenin kıtadaki diplomatik ve ekonomik etkisini artırma stratejisinin bir parçası olarak öne çıkıyor ifadelerine yer verildi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.